Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Fotoelektrik olayla alakalı soru çözümü yapacağız. Fotoelektrik olayla alakalı eğer konu eksiğiniz varsa kanaldaki fotoelektrik olay konu anlatım özetine de bakabilirsiniz. Birinci sorudan başlayalım. K ve L ışık kaynaklarından salınan fotonların frekansları sırasıyla F K ve F L'dir diyor. Katot levhaya ulaşan foton sayıları ise sırasıyla N K, N L'dir diyor. K ve L ışık kaynaklarından T sürede yayılan enerjiler eşit olduğuna göre H yargılarından hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum vardı hatırlarsanız. E eşittir H F şeklinde yazıyorduk. Ama buradaki olay E eşittir H F, hani enerji, Planck sabiti çarpı frekans ve bundan n tane var diyor. Hani foton sayısı olarak. Yani bunun yanına hani H F'nin yanına arkadaşlar n'i de ekleyeceğiz. N çarpı H çarpı F'dir. Ve demiş ki hani burada e, K L ışık kaynaklarından T sürede yayılan enerjiler eşit olduğuna göre diyor. Yani burada arkadaşlar hani K ve L'deki enerjiler eşit olacak. Yani şunu söylemek gerekiyor. N K hani sayısı N K, H Planck sabiti zaten çarpı F K. Bu ile arkadaşlar diğer tarafta N L H F L birbirlerine eşit olacaktır diyeceğiz. Şimdi buna göre hangileri doğrudur? Buna göre arkadaşlar şöyle bir baktığımız zaman mesela e, sayıyla hani frekans ters orantılı olacaktır. Yani N K N L'den büyükse F K F L'den küçüktür diye söylüyor. Burada doğrudur arkadaşlar. Sayıyla frekans ters orantılı olacaktır. Bu doğrudur. Eğer eşitse de arkadaşlar tabii ki de eşit olabilir. Burada sıkıntı yok. N K N L'den küçükse F K F L'den küçüktür diyor. Hayır arkadaşlar, burada tam tersi, demin de konuştuğumuz gibi. O yüzden burada doğru seçeneğimiz B şıkkı olacaktır. İkinci soru, özdeş elektroskoplardan K elektrikle yüklü, L elektriksel olarak nötrdür diyor. Elektroskopların topuzları yerine özdeş metal levhalar takılmış ve levhalar aynı kaynaktan çıkan paralel ışın demetiyle aydınlatılmıştır. Levhalar ışık düşürüldükten sonra K elektroskobunun yaprakları biraz kapanırken L elektroskobunun yaprakları açılmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi bir kere şunu bilmek lazım arkadaşlar. Burada düşürülen ışıklar elektron koparıyor arkadaşlar. Yani yapılan iş bu. Yani K ve L'de hani bir hareket var. Elektroskoplarda bir hareket var. Yani eşik enerjisini geçmiş hani bir e, elektronlar, yani bir enerji düşürülüyor. Peki elektron koparılıyor. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Yani burada arkadaşlar elektron koparmak demek eksinin azalması demektir. K elektroskobu elektron kaybederken evet, L elektroskobu elektron kazanmaktadır. Bu yanlıştır arkadaşlar. K elektroskobu negatif yüklüdür. Şimdi niye yapraklar kapanıyor yüklüyken? E, elektron giderse, yani eksiler giderse arkadaşlar hani burada yapraklar biraz kapanmış. Yani o yüzden K elektroskobu evet negatif yüklüdür diyeceğiz. L elektroskopunun yaprakları bir süre sonra tekrar kapanır. Hayır, bu açıldı arkadaşlar. Ondan sonra kapanma gerçekleşmez. O yüzden doğru cevabımız yalnız iki olacaktır diyeceğiz.
Şekildeki fotosele tek renkli ışık düşürüldüğü zaman ampermetrede belli bir akım şiddeti ölçülmektedir diyor. Ampermetrede ölçülen akım şiddetinin artması için hangileri tek başına yapılabilir? Şimdi arkadaşlar burada ampermetrede akım hani gözüküyorsa o zaman burada hani eşik enerjisini aşmış bir hani e, ışık gönderilmiş demektir. O zaman akım şiddetinin artması için gönderilen ışığın frekansını arttırmak, yani enerjiyi arttırmak. Enerji nasıl arkadaşlar? Frekans artarsa arkadaşlar enerji de artacaktır. O zaman şöyle söyleyeyim. Hani mesela hani yolladığımız ışığın enerjisi, toplam enerjisi E ise bunun bir kısmı burada eşik enerjisi için, ondan sonra diğeri de buna hani verilen hani karşı tarafa gitmesi için kullanılan enerji için olacaktır. Şimdi frekansı arttırmak total enerjiyi arttıracaktır. O yüzden bu olur arkadaşlar. Gönderilen ışın şiddetini arttırmak. Işın şiddetini arttırmak demek arkadaşlar aynı enerjili ama hani e, daha fazla olan hani foton sayısı olarak fazla foton yollamaktır. Bu da olur. Katotla anot arasındaki mesafeyi azaltmak. Burada arkadaşlar şöyle bir şey söyleyelim. Şimdi bu mesafeyi azaltırsak eğer, mesela buradan hani sekenler sağa sola gidecek. Hani burada işte aşağı yukarı işte neyse hani böyle gidecektir. Burada siz hani olasılığı arttırıyorsunuz. O yüzden bu da olabilir arkadaşlar. O yüzden cevabımız bir, iki ya da üçtür. Bir fotoselde oluşan maksimum akım şiddeti i'dir. Katottan kopan elektronların kinetik enerjisi ise E kadardır diyor. Buna göre katoda gönderilen tek renkli ışığın frekansı artarsa E ve I nasıl değişir diye söylemiş. Şimdi arkadaşlar burada biz maksimum akıma ulaşmışız. Yani burada hani ışığın frekansının artması demek enerji arttıracaktır. Evet. E şimdi enerji artacaktır ama burada hani doyma durumuna gelmiş. Yani doyma akımına ulaşmış. O yüzden de akım burada değişmeyecek diye söyleyeceğiz. Yani burada artar değişmez. Yani cevabımız E şıkkı olur. Beşinci sorudayız. Bir fotoselde metalden sökülen elektronların maksimum kinetik enerjisinin metale düşürülen fotonların frekansına bağlı grafik şekildeki verilmiştir diyor. Grafik üzerinde grafiğin enerji eksenini kestiği nokta A, frekansın kestiği nokta B ve grafiğin frekansı ile yaptığı açı alfa olarak tanımlanmıştır. Buna göre hangileri doğrudur diye sormuş arkadaşlar. Burada arkadaşlar A kopan elektronların kinetik enerjisidir demiş. Hayır arkadaşlar, buradaki A değeri hatta eksili değer yazar. Buradaki eksili değer arkadaşlar şudur. E, e, eksi eşik enerjisi olarak bilinir. O yüzden yani eşik enerjisinin eksilisini verecektir. Bu değildir arkadaşlar. Ve elektron koparacak fotonun minimum frekansıdır. Evet, tam burada arkadaşlar minimum frekans, hani frekans zaten eksenindedir. O yüzden minimum frekanstır diye söyleyeceğiz. Alfa kullanılacak her metal için aynı değerdedir diyor. Şimdi buradaki açıya baktığınız zaman arkadaşlar hani açının tanjantına baktığınızda burası E, burası da F olur. E buranın E eşittir H F, doğru mu? O zaman H F bölü F'den Planck sabiti olan H'ı bulursunuz. Yani evet alfa kullanılacak her metal için aynı değerdedir diyeceğiz. Bu da doğrudur. Hatta mesela birden fark, birden fazla metal kullanıldığı zaman mesela şöyle şöyle birbirlerine paralel aynı açıda olacak şekilde e, size değer verecektir. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. O yüzden lafı da uzatmayayım. Cevap da E şıkkı olur. Bir fotoseldeki katot levhasına ayrı ayrı K L M ışık kaynakları tutulmaktadır. Devredeki fotoelektrik akımının maksimum şiddeti ile bu akımların kesme potansiyel farkları şekildeki tabloda verilmiştir diyor. K L M kaynaklarından çıkan fotonların frekansları sırasıyla F K, F L, F M olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nasıldır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar burada ne yapacağız? Bir kere şunu bilelim. Bir fotoseldeki diyor. Yani burada arkadaşlar aynı hani sistemde biz e, bu durumları incelemişiz. Şöyle bir baktığımızda mesela fotonun e, enerjisi için konuşalım. E enerjisi eşittir diyeceğiz. Nedir? Bir kere bağlanma enerjisini yazacağız. E bağlanma eşittir artı pardon. Bir de arkadaşlarım burada E kinetikte yazacağız arkadaşlar. E kinetik. Yani buradaki hani foton enerjisi için bunu kullanabiliriz. Şöyle E F yazmayayım da E foton yazayım. Şimdi buradaki olay nedir arkadaşlar? Şimdi burada kesme potansiyeli yazıyor ya hani iki volt, iki volt, bir volt şeklinde. Burada hani bir elektronun hani kinetik enerjisini o şekilde de yazabilirsiniz. Yani burada E çarpı mesela kesme potansiyeli şeklinde de yazabiliriz. Bağlanma enerjisi olarak bakın aynı fotoselde kullanıldığından dolayı bağlanma enerjileri üçü içinde K L M içinde aynı değişmiyor. Burada e, yollanılan K L M'nin hani e, enerjisine baktığımızda arkadaşlar hani biz kesme potansiyeli ve bağlanma enerjisini kullanabiliriz. Ama hani hocam bu maksimum akım ne olacak? Maksimum akım burada bizim bir işimize yaramayacaktır arkadaşlar. O yüzden de hani şunu kullanabiliriz. Mesela hani birincisi için yani K için konuştuğumuzda ne olacaktır? Mesela bağlanma enerjisini E kadar diyelim. Ondan sonra E çarpı iki V şeklinde olacak. Ondan sonra bu K'nın mesela nesi olacaktır? Enerjisi olacaktır. Yani H çarpı F K'dır. Diğer için de aynı şekilde E artı E çarpı iki V eşittir H çarpı F L. Diğer için de E artı E çarpı V eşittir H çarpı F M şeklinde yazacağız. E'ler aynı zaten. Ondan sonra burada voltu büyük olanın arkadaşlar hani e, foton frekansı daha büyük olacaktır. Yani F K ve F L'nin hani frekans, e, frekans değerleri birbirine eşit. M de bunlardan küçüktür diyeceğiz. Yani cevabımız B şıkkı olacaktır. Yedinci soruya bakalım. Bir fotoselde oluşan elektrik akımının üreticinin potansiyel farkına bağlı değişimini gösteren grafik şekilde verilmiştir diyor. Grafik üzerindeki I sıfır üreteç gerilimi olmadan oluşan akım şiddetini, I M devrede oluşan elektrik akımının maksimum şiddetini, V K devrede elektrik akımını durduran üreticinin gerilimini ifade etmektedir. Buna göre fotoselde kullanılan ışık kaynağının şiddeti arttırıldığında I sıfır, I M ve V K değerlerinden hangileri artar diye söylüyor. Şimdi arkadaşlar böyle sorularda şu denkleminizi yazın. Denklem nedir? E foton Eşittir E bağlanma artı E kinetik şeklinde yazabiliyorduk. Şimdi arkadaşlar buradaki olay hani E, e kinetik dediğimiz kavramda da burada hani kesme potansiyelini, yani burada diyor ki devrede elektrik akımını durduran üreticinin gerilimi diyor. Yani kesme potansiyeli. Burada da E K'yı biz hani e, şöyle yazabiliriz. Hemen düzenleyelim. E çarpı V kesme şeklinde yazabiliriz. Peki. Şimdi diyor ki bu fotoselde kullanılan diyor. Bu fotoselde kullanılan diyorsa arkadaşlar o zaman bağlanma enerjimiz burada sabittir diye söyleyeceğiz. Bu değişmeyecek arkadaşlar. Burada ışık şiddetinin artması arkadaşlar hani gönderilen foton sayısının artması demektir. O yüzden de burada yukarıda diyor ki üreteç gerilimi olmadan oluşan akım şiddeti diyor. Yani I sıfır. Yani bu ne demek? Hani üreteç olmadan karşıya ulaşan hani e, şeyden bahsediyor. Fotondan bahsediyor ve hani elektrondan pardon. Bu ne yapacaktır? Artacaktır. O yüzden arkadaşlar I sıfır dediğimiz şey artar diyeceğiz. Peki diğerine bak. Burada hani e, demin de konuştuk. Mesela hani şiddet arttırıldığında daha fazla hani burada e, elektron kopacak, karşı levhaya ulaşacak. O yüzden maksimum değerde yani I M değeri de artacaktır diye söyleyebiliriz. En son durdurma gerilimine bakalım. Yani kesme e, potansiyeli dediğimiz V K'ya bakalım. Şimdi arkadaşlar buradaki olay hani şu detaya dikkat edin. Işık şiddeti arttırılıyor. Demek biz burada hani sayıyı arttırıyoruz. Yani N artıyor. Yani F artmıyor arkadaşlar. Yolladığımız hani e, ışığın frekansı artmıyor. Frekans artmadığından dolayı buradaki hani E F olarak yazdık ya, hani gönderdiğimiz elektrik e, fotosele yolladığımız hani ışığın enerjisi değişmeyecek. Yani buradaki H F'ydi ya. Buradaki F değişmiyor. Zaten H zaten sabit bir sayı. O yüzden bu değişmiyor. E, bağlanma enerjimiz de değişmiyor. O yüzden de arkadaşlar kesme potansiyelimiz de değişmeyecektir diyeceğiz. Yani bir ve iki var. Yani o da nedir? I sıfır ve I M e, artacaktır. Ve diğeri hani V K artmayacaktır. Sabit kalacaktır diyeceğiz. Hatta bu grafikte arkadaşlar şöyle sileyim hemen. Bu grafiğin de son durumu nasıl olacak? I sıfır da arttı, I M de arttı. O zaman arkadaşlar şöyle bir durum ortaya çıkacaktır diye söyleyeceğiz. Burası I sıfır, yeni I sıfırımız, burası da yeni I M'miz olacak. Özdeş ışık kaynaklarından yayılan paralel ışık demetleriyle ile aydınlatılan K L M levhalarına ait yüzey alanları ve eşik frekansları tabloda verilmiştir diyor. K L M levhalarından kopan elektronların kinetik enerjileri sırasıyla E K, E L, E M olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diye sormuş. Kaynaktan yayılan ışığın frekansı K L M levhalarının eşik frekansından büyüktür diye sor vermiş arkadaşlar. Şimdi özdeş ışık kaynaklarından diyor. Yani yolladığımız hani şu formüldeki E F'ler aynı olacaktır. Yani şöyle E F eşittir E bağlanma artı E kinetik şeklinde yazıyorduk. Şimdi arkadaşlar burada özdeş ışık kaynaklarından diyor. O zaman bunlar eşit olacak. Hepsi için K L M için eşit olacaktır. Ve burada hani K'nın, L'nin ve M'nin eşik frekansları da arkadaşlar bağlanma enerjisini etkileyecek. Yani burada şöyle yazalım. Hani eşit de demeyelim de yani eşit diyelim. Şöyle E diyelim hepsine. üç tane K, L, M için. Ondan sonra bağlanmalar da arkadaşlar birincisinde nedir? H çarpı iki F. Ondan sonra diğerinde H çarpı F ve diğerinde de H çarpı üç F şeklinde olacak. Ondan sonra da arkadaşlar bunların da hani kinetik enerjileri E K, E L ve E M şeklinde de olsun. Diyor ki kinetik enerjileri sırasıyla e, ne olur diye sormuş. Burada arkadaşlar denkleme göre baktığımızda hani eşik frekansı e, en küçük olan da en büyük bir enerji olacak. Yani L'deki enerji en büyüktür. Ondan sonra da arkadaşlar buradaki M'deki enerji de en küçüktür diyeceğiz. Yani L K M olacaktır. Cevabımız da D şıkkı olur. Şekildeki fotoselde dokuzuncu sorudayız arkadaşlar. Eşik enerjisi bir virgül iki elektron volt. Katot levhaya gönderilen tek renkli ışığın enerjisi üç virgül altı elektron volttur diyor. Katoda ışık düşürüldüğünde ampermetrede okunan değer sıfırdan büyüktür diyor. Ampermetrede okunan değerin sıfır olması için devrede başka hiçbir değişiklik yapılmadan K L noktaları arasına bağlanması gereken pilin kutupları ve potansiyel farkı hangisidir diye söylemişim. Şimdi arkadaşlar burada hani e, katodun eşik enerjisi bir virgül iki elektron volt diyor. E, yollanan ışığın da enerjisi üç virgül altı elektron volt. Burada arkadaşlar E F eşittir E sıfır veya E bağlanma artı E kinetik şeklinde yazıyorduk. Şimdi burada foton enerjisi üç virgül altı, bağlanma enerjimiz bir virgül iki. O zaman da arkadaşlar ne yapar? Bu E K dediğimiz şey iki virgül dört yapar. Peki şimdi burada hani sıfırlanması için hangisi kullanılmalıdır diye söylüyor. O zaman arkadaşlar burada ne oluyordu? Burada elektronlar hani koparılıp karşı levhaya çarpıyor. E şimdi bu e, ne olması lazım? iki virgül dörtlük bir hani e, üreteç kullanmamız lazım. Yani şunlar kafadan gitti ve arkadaşlar şunu da söyleyelim. Şu E de gidiyor. Burada eksiler hani diğer tarafa gidiyor ya, bunu durduran bir şey olması lazım. Yani bu tarafta arkadaşlar eksi olması lazım. Bu tarafta da artı olması lazım. Yani bu bağlanma durumunda buradaki artı burada, yani K'da, K artı L'de eksi olması lazım. Yani bu da nasıl olacak arkadaşlar? Hangisi olacak? Burada C şıkkı olur diye söyleyeceğiz. Böyle olması lazım ki değer sıfırlanabilsin diye söyleyebiliriz. onuncu sorumuz. Bir fotoselde katot metaline dalga boyu dört bin angstrom olan mor ışık tutulmaktadır. Devrede oluşan fotoelektrik akımını durdurmak için bir buçuk voltluk kesme potansiyeli uygulanmıştır. Buna göre katot levhasının eşik enerjisi kaç elektron volttur diyor. Şimdi arkadaşlar hani şu formülü biliyorsunuz. E eşittir H V idi veya başka H C bölü lambda diyorduk. Doğru mu?
Şimdi H C'yi on iki bin dört yüz e, olarak vermiş. O zaman on iki bin dört yüzü arkadaşlar dalga boyuna bölüyorsunuz. Yani dört bine böldüğünüz zaman buradan gider. Buradan da arkadaşlar ne yapar? üç nokta bir elektron voltluk bir fotonumuz var. Peki o zaman arkadaşlar şimdi burada nedir? E foton eşittir E bağlanma artı E kinetik. Yani burada da arkadaşlar hani şunu da söyleyebiliyorduk. E çarpı V kesme. E burada da arkadaşlar hani şöyle söyleyelim. E, V kesmemiz bir buçuk elektron volt diyor. Ondan sonra yani bir buçuk voltluk bir kesme potansiyelimiz var. Bu da bir buçuk elektron volt yapar. Fotonun enerjisi de üç nokta birdi. E, bağlanma enerjimiz de buradan çıkacaktır arkadaşlar. Bağlanma enerjimiz de buradaki denklemlerle bir virgül altı yapacak diyeceğiz. Yani cevabımız da C şıkkı olur. Evet arkadaşlar, sorular bu şekilde. Diğer sorular da gelmeye devam edecek arkadaşlar. Kanalda olmaya devam edin. Eğer arkadaşlarınızla paylaşırsanız onlar da hani bu kanaldan yararlanırsa benim için hani güzel olur. Kanala abone değilseniz, eğer abone olmayı isterseniz hani bunu gözden geçirmenizi isterim. Kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah faydalı olabilmişimdir. Görüşmek üzere.